Ekonomide adından söz ettiren Konya'mızın çok önemli kuruluşlarından Konya Ticaret Odası Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Selçuk Öztürk Beyefendi'yi kürsüye davet ediyorum.
Sayın Bakanım, Sayın Türk İş Başkanım, Şeker-İş Başkanım, Pankop Başkanım, değerli katılımcılar, hepinizi Konya Ticaret Odası Yönetim Kurulu adına öncelikle saygıyla selamlıyorum. Siz, Türkiye'nin gıda ve şeker sektöründe önde gelen şehri olan Konya'ya hoş geldiniz diyorum. Konya'mızın ev sahipliğinde gerçekleştirilen, ki Konya'nın ev sahipliğinde olması doğru, Değişen Dünya Dönüşen Çalışan konulu çalıştayın sektörlerimize ve ülkemize hayırlılar getirmesini temenni ediyorum. Kıymetli misafirler, Türkiye Cumhuriyeti kuruluşundan bugüne kadar geçen yüzyılı geride bırakırken ekonomide çok daha büyük atılımları gerçekleştirme hedefiyle ülkemizin ikinci yüzyılına girmiş bulunuyoruz. Ülkemizin yeni yüzyıl hedeflerinin temelinde daha büyük bir kalkınma hamlesi ile ilk sırada yer alıyor. Türkiye şimdiye kadar bir bölgesel merkez oldu. Fakat gerçekleştireceğimiz kalkınma hamlesi ile yolumuza küresel ekonomik güç olarak devam etmek istiyoruz. Yakın coğrafyamızda yaşanan savaşlar, siyasal ve ekonomik krizler daha yaşanabilir bir dünya için Türkiye'nin daha güçlü bir ülke olma gerekliliğini ortaya koymaktadır. Küresel ekonomi zayıf büyüme, yüksek enflasyon problemiyle mücadelesine devam ediyor. Uluslararası kuruluşlar zayıf büyümenin sadece birkaç yılda sınırlı kalmayıp daha uzun soluklu olabileceğini öngörüyor. Tüm dünyada düşük faiz ve yüksek kredi akımına dayalı kolay büyüme dönemi bitti. Ülkeler verimlilik artışlarına ve inovasyona dayalı yeni ve farklı bir büyüme sürecine odaklanmış durumdalar. Bugünkü çalıştayımızın da konusu olduğu üzere 21. yüzyıl pek çok alanda olduğu gibi üretim ve sanayi anlayışında da büyük değişimleri beraberinde getirdi. Ucuz iş gücü ve ucuz ham maddeye dayanan eski üretim tarzı yerini artık temel unsuru bilim ve teknolojiye dayalı yüksek katma değer olan bir sanayiye bırakmıştır. Günümüzde ülkelerin rekabet gücü mal ve hizmet üretimlerinin ötesinde bunların ne ölçüde ileri teknolojiye dayalı yüksek katma değer taşıdığına bağlı hale geldi. Bu gelişmeler Cumhuriyetimizin yeni yüzyılında en önemli hedeflerimizin ileri teknolojiye dayalı katma değerli üretim artırmak olması gerektiğini de açıkça ortaya koymuştur. Küresel ölçekte büyük değişimler yaşanırken bir yanda da dijitalleşme ve yeşil dönüşümün üretim teknolojilerinde sağladığı gelişmeler ilerlemektedir. Bu sebeple küresel anlamda rekabetçi olabilmek için sanayimizin daha yeşil, daha teknolojik ve dijital dönüşüm yaklaşımı da benimsemesi gerekmektedir.
Bu kapsamda özellikle 2024-2026 dönemine ilişkin orta vadeli programın öncelikli yapısal reform alanları arasında yeşil ve dijital dönüşümün de yer almasını ülkemiz vizyonunu ortaya koyması açısından değerli buluyoruz. TÜİK verilerine göre 2018-2022 yılları arasında ortalama %4,5 oranında büyüyen Türkiye ekonomisinin 2023 yılında da bu ortalama civarında bir büyüme gerçekleştireceğini öngörüyoruz. Mevcut para politikamız yüksek oranda büyüme için ağır bedeller ödemeden enflasyon ve cari açık gibi kırılganlıkları azaltmaya yönelik. Enflasyon ve cari açıkta kalıcı iyileşmeyi sağlarken diğer taraftan gelir düzeyimizi gerçekçi şekilde artıracak ve dış pazarlarda rekabet gücümüzü iyileştirecek temel unsur yüksek ve kalıcı verimlilik artışıdır. Sanayinin katma değeri yüksek ürünleri üretebilmesi ve bunun için gerekli teknolojik dönüşüm ve atılım yapabilmesi için nitelikli iş gücüne ihtiyaç duyuyor. Bunun yolu da iş gücümüzün dönüşümünü gerçekleştirmekle mümkün olacaktır. İş alemi olarak Konya ekonomisini kalkındırma stratejimizde nitelikli mesleki eğitim ve beşeri gücümüzün nitelikli dönüşümü öncelikli konular arasında yer alıyor. Değerli misafirler, Konya üretimden ihracata, istihdamdan gayri safi yurt içi hasılaya kadar birçok ekonomik parametrelerde Türkiye'den daha iyi durumdadır. Bu başarımızda özel sektörümüzün gayreti ve çalışanlarımızın büyük katkısını görüyoruz. İşverenlerimizle, çalışma arkadaşlarımızla Konya özel sektörü olarak büyük bir aileyiz ve birlikte şehrimizin kalkınması için çok kutsal gördüğümüz alın terimizi, akıl terimizi akıtıyoruz. Şehrimizin refahının artması, insanlarımızın daha iyi hayat standartlarına sahip olması için özel sektör olarak deyim yerindeyse elimizi taşın altına koymaktan geri durmuyoruz. Kısaca Konya ekonomisinin rakamlarıyla ilgili de bilgi vermek istiyorum. 2001 yılında sadece 100 milyon dolar ihracat yapan Konya, o yıldan sonra atağa geçerek 2022 sonuna geldiğimizde 3,26 milyar dolar ihracat yaptı. Eğer bu ihracat rakamları imalattan ihracat olarak hesap edildiğinde 3,9 milyar dolar. 22 sene içerisinde 40 mislik bir ihracat artışını gerçekleştirmiş olduk ve Türkiye'nin en fazla ihracat yapan ilk 10 ili arasındayız. Bu rakam da Konya'nın ihracat büyüme hızının ve Türkiye ihracatından aldığı payın daha yüksek oranda olacağını görüyoruz. Gıda sektörümüzün ihracatımızda 3. sırada yer almakta ve ihracatımızın Konya ihracatında %15'ini karşılamaktadır. Konya şekerli ürünler imalatında da en önemli şehirlerden bir tanesi.
İlimizde Konya Merkez, Çumra, Ereğli, Ilgın olmak üzere 4 şeker fabrikası bulunuyor ve bu fabrikalar Türkiye şeker üretiminin yaklaşık %35'ini karşılamaktadır. Bu rakamlar gıda ve şeker sektörümüze Konya'nın Türkiye içinde önemli bir konumda olduğunu gösteriyor. Sektörümüzün bugünlere gelmesinde emeği olan, alın terlerini akıtan tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun. Şeker-İş nezdinde tüm çalışanlarımıza teşekkür ediyorum. Konya iş alemini temsil eden kurumlar olarak kamu yönetimimizle, sendikalarımızla işbirliği içinde çalışarak sektörün ve şehrimizin ilerlemesini hızlandıracak stratejileri belirleyebiliriz. Bu da hem sektörlerimizin ve firmalarımızın gelişimine katkı verecek hem de çalışanlarımızın daha iyi hayat standartlarına ulaşmasına imkan sağlayacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle çalıştayın düzenlenmesinde emeği geçen herkese teşekkür ediyor, tüm katılımcıları saygıyla selamlıyorum.